Ellerinize sağlık Nesrin Hanım. <laughs> Siz olmasaydınız burada biz hastalıktan değil ama açlıktan giderdik.
Aa aşk olsun. Ali var, kızlar var.
Onlar beceremiyor ki.
Aa Veysel. <laughs> Yani ayıp.
Şampiyon gelince onun şerefine mangal yaparız değil mi anne?
Yarın bir daha şansımı deneyeceğim. Yani belki bu sefer Şahin abiyi görürüm.
Ben de geleceğim seninle. Yani e, acil ihtiyaçları en azından götürürüz. Şimdi siz telaştan bir şeyleri unutursunuz diye ben. Temiz kıyafetler olur, şeyler olur.
Evet.
Ben de geleceğim.
Ha, bir sen eksiktin zaten. Çocuklara göre bir yer değil orası.
Büyüyünce mi giderim?
Ay Allah, Allah korusun oğlum.
Bak ama iyi fikir Nesrin abla. Ben şimdi küçük bir çanta hazırlayayım o zaman.
Hı.
İyi. Ne yapıyorsun Ali?
Ee, hiç şey, e, fotoğraf düşmüştü ona. Ona bakıyordum. Ya bir... Bu, bu şampiyonun oğlu mu?
Ayıp değil mi sana oğlum? Adamın özel eşyalarını karıştırıyorsun.
Yok, kar karıştırmıyordum. Sadece işte dediğim gibi e, dü, dü, düşüyordu. Ya oğludur. Başka kim olacak ki?
<clears throat>
Sağ Sadece şey...
Ne?
Sanki ben Şahin abinin yani bu halini daha önce görmüştüm.
Görmüşsündür. Yani herhalde görmüşsündür. Yani adam koskoca şampiyon ya, mutlaka görmüşsündür. <clears throat> Hadi koy onu yerine. Al çantanı alacaksan gel, içeri gel.
Tamam, pardon.